Duayen diye gördüğün insanlar bu manada sadrından sadra aktaracak ve dolayısıyla doğrunun, iyiliğin, güzelliğin adresi olacak insanlar olmaktan çıktı. Tam tersi aksi kampın, yani kötülüğün, işte efendim çirkinliğin ya da ne bileyim gösterişin, şaşanın adresleri haline geldiler. Buralar revaç buldu, buralar rağbet buldu. Buralardaki efendim şeye bakıyor herkes. Ama ben sana bir şey daha söyleyeyim. Buralara talip olanlar da şunu bilsinler. Ustalığın kuralı değişmez. Sen de yine onun sadrından alacaksın. Ama bu sefer o karanlığı ne kadar işletebildiğine bakacaklar. Herkese vermiyorlar onu da yani.
Sevgili izleyiciler, kıymetli dinleyiciler, Bir Kardeşiz programıyla daha huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Her zaman olduğu gibi stüdyomuzda kıymetli hocam Mehmet Lütfi Arslan bulunuyor. Efendim hoş geldiniz. Selamun Aleyküm.
Süleyman'cığım şimdi subliminal mesaj aldım. Ve aleykümselam ve rahmetullah senden. Sevgili izleyiciler, kıymetli dinleyiciler dedin.
Evet.
Sonra kıymetli Lütfi abi dedim bana da.
Evet.
Şimdi dolayısıyla benim dinleyici olmamı mı istiyorsun bu programda?
<laughs> Yok estağfurullah. Hep beraber konuşuyoruz.
Hep beraber konuşuyoruz.
Bazen
İzleyiciler niye sevgili, dinleyiciler niye kıymetli?
o şundan tenafür oluyor. Yani bir kelimeyi iki defa kullanınca
Ama onda da bir tenasüp olması lazım. İlla tenafür olmayacak diye tenasüpten de vazgeçmeyelim yani. Bir de yani arada bir uyum da olması lazım.
tenasübü açar mısınız abi? Birbirlerine uyum olsun.
Tabii tabii. Şimdi sevgili deyince daha böyle içten candan yakın, kıymetli biraz daha böyle üst düzey. Şimdi dinleyiciler sanki
Size dinleyiciler daha şimdi hayal ediyorlar. Bizi mesela daha iyi bir adam olarak düşünüyor olabilir.
<laughs> onlara daha kıymet veriyorum diyorsun ya.
Evet. Daha kıymetli izleyiciler diyorum. Onlar çünkü izliyorlar, görüyorlar ya.
Sevgili izleyiciler dedin.
Sevgili izleyiciler mi dedim?
Tabii tabii. İzleyicileri sevgili yaptın, dinleyicileri kıymetli yaptın.
Tamam.
Bir mana aramak iktiza eder diye düşünüyorum.
O zaman doğru.
Çünkü siz mana medeniyetini çok konuşuyorsunuz.
Evet. Evet. Estağfurullah. Olabilir ama ya şöyle bir farklılık olsun dedim. Ne diyeceğimi de tam bilemedim. Böyle ya da işte siz Erkam Radyo'nun aşklı, şevkli, işte çok ilgili dinleyicileri de denebilir.
Mesela bütün şeyler yapmak aslında biraz da işin doğasında var yani.
Evet. Ben mesela arzu ederim YouTube'da çok bize sorular gelsin. En iyi soruları soranlara mesela bir senelik Genç Dergisi aboneliği hediye edelim.
Oo, bugün.
Böyle farklı farklı hediyelerimiz olsun.
Tamam.
Biz böyle izleyicinin de dinleyicinin de aktif olanını seviyoruz.
Tamam.
Çünkü şöyle en azından
O zaman izleyicilere çok sevgili olduğu için sen sevgili dedin ya onlara.
evet.
İzleyicilere sen Genç Dergisi aboneliği yap.
Evet.
Biz de kıymetli dinleyicilere Altınoluk aboneliği yapalım.
Olur.
Dolayısıyla desin ki ben izleyiciyim veya dinleyiciyim, ona göre de biz seçelim.
Evet. Farka bakalım.
Tamam.
Yani burayı arayıp bizlere mesaj ulaştırabilirler. Ben o programın dinleyicilerinden biriyim. Bize bir abonelik vaat edilmişti. Bunu nasıl alabiliriz falan bir soranlara bakalım.
Tamam. Ama soru sorması da gerekiyor.
Bu kısmet sonuçta. Evet, iyi bir soru. Bir de soruyu da gündeme alalım.
İyi bir soru. Yani gündeme aldığımız soruyu hatta sahibine verelim hediyeyi.
Evet, onun sahibine verelim. İyi olur, güzel olur.
Bizi konuşturdu.
Bu çünkü bir...
Dolayısıyla alsın abonesini, dergiliğini.
Evet. Evet. Yani benim işimi de kolaylaştırıyor. Sonuçta ben moderatör olarak hazırlığımı o sorular üzerinden daha rahat yaparım inşallah.
Tamam. Tamam. Peki.
Bir de onu da söylemiş oldum. Bazen ben Deniz çok aralara giriyorum. İzleyiciler ve dinleyiciler ya Süleyman da ama konuştu diyorlar ama benim genel meşrebim bu. Konuşmadan duramıyorum genel olarak.
Güzel güzel, ben ondan bir sıkıntım yok da millette böyle bir şey olmuş. Bu işin de zamanla bir evet standart diyor ki işte spiker diyor.
Bir teamülü oluşmuş.
Halbuki spiker diye bir şey yok. Bak kardeşiz. Programın ismi de kardeşiz yani. Biz eşit konuşmaya dikkat ediyoruz ama sen biraz daha işte o kardeşlikten mütevellit biraz daha işte abimizin önünü açalım diyorsun.
Seviyorum. Evet.
Yani bu bir geçen hafta konuştuğumuz muhtaçlık ilişkisi falan değil.
Değil.
Ama sonuçta bir hani bir evet vaka.
Bu da bir vaka. Evet.
Bir vaka diyorsunuz yani.
Sonuçta evet.
Bak bak dikkat et buraya.
Ya vakadan kastım şu. Şöyle, siz bize göre Allah size daha fazla ömür vermiş, daha fazla tecrübe vermiş. Bize göre öncülük ettiğiniz birçok nokta olmuş. Ben şimdi vefa ile, hürmetle, muhabbetle bunu hem tasdik ederim ve bundan dolayı da mutlu olurum. Bu güzel bir şey.
Yaşlıyız diye yani hürmet ediyorsun. Allah sana da yaşlılığında güzel böyle hürmet edecek gençler gönderir inşallah.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah. İnşallah. Ya bu ama yani fıtratımızda var olan bir şey. Sonuçta insanın büyüğünü bilmesi.
Maşallah. Ama bu gençleri de çok ben görmüyorum Süleyman ya.
İşte bugün aslında biraz onu da konuşmamız gerekiyor. Çünkü gençlik hani biraz ustasız bir modele geçtik ve siz dediniz ki model değiştirdi dediniz.
Evet evet.
Artık ustalar da farklı, gençler de farklı.
Geçen hafta dikkat edersen öyle bitirmiştik yani.
Evet.
Biraz ben onu gözlemlediğim kadarıyla artık kimse ustaya ihtiyaç duymuyor Süleyman. Yani
Yani herkes kendi yolumu kendim çizerim mi diyor.
hem öyle diyor hem de bir ustanın sultası altına girmek çok zor geliyor. Birincisi bu. İkincisi hakikaten ustalık yapıp ön açacak ne kadar kıvamda ve keyfiyette usta var. Bu çok meşkuk.
Bu da evet.
Usta tabii bir nedrettir bu. Hani yok azlık yani bir tür ne diyelim kıtlık yani. Kıtlığa düşmüş ustalar. Bu aynı zamanda çırakların da kıtlığa düştüğünü gösteren bize bir şey. Bir işin ustası azaldıysa çırağı da azalacaktır. Çünkü marifet iltifata tabidir. Müşterisiz meta zayidir. İnsan da insana müşteri olabiliyor yani. O noktada biz birazcık ustalığın hakiki manasını anlamadığımız için ustalıktan hasıl olan nedir'i çok
Şekle mi düşüyoruz?
evet bunu biraz şekille açıklamaya çalıştığımız için ya ben onu zaten internetten şuradan buradan alıyorum diye bakıyor. Aslında orada belki yüzyıllardır aktarılan gelenek sadırdan sadıra aktarılan bir manadır. O bizatihi işin yapılmasıyla alakalı bir şey değildir. Yani iş orada belki aracılıktır, bir tür vesiledir yani. Şimdi sen onu öyle bir ruhla, öyle bir manayla aslında çırağa aktarıyorsun ki o onda farklı bir forma bürünüyor.
Yani senin temsil ettiğin bir mana var usta olarak. Şimdi burada işin, bak bu maneviyatla çok yakından alakalı bir şeydir ama böyle doğrudan işte efendim bir itikat umdesi olmadan söyleyebileceğimiz bir şeydir bu. Her dolayısıyla disiplinle ilgili böyle bir şey söz konusu olabilir.
Bir zanaat, meslek dalları içinde böyle.
Yani bir işin ustası olmak demek, hakikaten onu sadrında yaşatmak demek yani. Yani onun bizatihi böyle görünen, müşahhas bir efendim temsilcisi olmak demek.
Temsilcisi ve tebliğcisi.
Evet. Şimdi eskiden el vermek derlerdi. Ocak sahibi derlerdi mesela. Şimdi sizin de bilmiyorum var mıdır?
Var. Akrabalarda var.
Var.
Bir hanım tarafı mesela babasının ocak olduğu söylenir.
Evet.
O da diyelim ki kızına vermiş.
Evet.
Ama nasıl veriyor, nasıl bitiyor?
Bizim de var böyle tanıdığımız, bildiğimiz. İşte vermiş mesela gelinine. Oğlu beklerken ya bir gün diyor fark ettim ki diyor bizim meğer diyor hanıma vermiş diyor. Gelinine vermiş mesela.
Evet. Bir emanet gibi.
Evet, o okuyor bir belli duaları, şifa buluyor okuduğu. Bu da ona verdikten sonra bu sefer okuyunca şifa bulmaya başlıyor. Şimdi orada verilen ne aslında? Bir ruhsat mıdır, bir izin midir? Gönlün oraya kayması mıdır? Ya bu bundan sonra bu yapsın diye oraya yönelik böyle bir tasarruf mudur? Bu tasarrufu Allah nasıl bir kıvama veriyor gibi. Şimdi çok hikayeler anlatılır mesela. İşte efendim yıllarca işte efendim üstadı kendisine İsmi Azam'ı öğretsin diye böyle gözünün içine bakmış. Yani bu hep de onun yanına o yüzden gitmiş.
Yani bir müride değil mi?
Evet.
Mürid beklemiş.
Evet, İsmi Azam duası biliyorsun. Kendisiyle dua edildiğinde reddedilmeyen duadır. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir ismidir o.
Şifre gibi.
O isim şu an
Bize meçhul.
meçhuldür. Ona sahip olan bir insan o duayla dua ettiği zaman kabul olur. Böyle,
Her kapıyı açan anahtar gibi.
evet, öyle bir itikat var. Dolayısıyla o öğrenci hocasının da bu ilme, bu sanata veya bu maharete, hünere sahip olduğunu biliyor. Böyle gözünün içine bakıp duruyor. Bana da verse, bana da verse diye. Fakat üstadı muhtemelen onda henüz bu işin liyakatini görmediği için vermiyor. En son bir gün öğrenci artık ısrar ediyor. Efendim diyor, bana bu işi öğretin yeter artık diyor. Ben diyor hazırım yani.
Hazırım.
O da peki evladım diyor. Filanca gün diyor. Filanca diyor bölgede diyor bir tane diyor ev var tek ormanın içerisinde. Oraya git diyor. İşte şu saatte orada bulun diyor. Sonra gel bana gördüklerini anlat diyor. Gidiyor talebe. Tam o mevkide bir tane ev var. Evin kapısı açılıyor tam o sırada. Sabah vakti gitmiş. İçeriden bir tane böyle huysuz bir kadın nasıl bağırıyor böyle. Bir tane ihtiyarı dışarı atıyor tabiri caizse böyle. Git işte şunu yap bunu yap diye böyle emirler yağdırıyor. Adam çarnaçar çıkıyor filan. Hatta muamelesinden çok inciniyor oradaki öğrenci. Ya bu nasıl diyor muamele diyor. Bu kadın diyor nasıl bir kadınmış böyle. Kocası muhtemelen veya yaşlı adam kimse artık ona nasıl böyle muamele ediyor diye çok kızıyor içerisinden. Sonra adam yavaş yavaş ilerlerken işte bir ormanlık alan onu takip ediyor. Ormanlık alana gelip ağaç kesiyor. Onları tam böyle eşeğine Yükleyecek, gidecekken inzibatlar geliyorlar. Oradaki eşeğin üzerindeki bütün odunu yıkıyorlar. Darma duman ediyorlar. İhtiyarı bir de dövüyorlar üstüne üstlük. Adam böyle o evden gördüğü muamele yetmemiş gibi bir de bunlardan da böyle muamele görünce bunun içi bir daha bir burkuluyor.
Zaten azar yedi adam.
Ya bu ihtiyarın çektiği nedir filan diye böyle. Ondan sonra geliyor hocasının yanına. Oğlum ne gördün diyor. Anlat diyor. Anlatıyor. Kadından gördüğü muameleyi ayrıca anlatıyor. İşte inzibatlardan gördüğü muameleyi ayrıca anlatıyor. Sonra ne yapardın sen diyor bu diyor durum karşısında. Efendim diyor İsmi Azam'ı bana öğretmiş olsaydınız diyor. Önce o kadına beddua ederdim diyor. Sonra o inzibatlara beddua ederdim diyor. Bunlar çünkü hak etmişlerdi diyor. Usta acı acı gülüyor hocası. Diyor ki evladım ben diyor o İsmi Azam'ı diyor o ihtiyardan öğrendim diyor.
Allah Allah.
Şimdi bu bir hakikaten ayrı bir haldir, keyfiyet. Yani ustanın çırağının hazır olup olmadığını bilmesi meselesi ustalığa ait bir şeydir. Bizim ahkam kesebileceğimiz bir şey değildir.
Kişileri ve bağlamını bağlar.
Evet. Yani bu mesela rıza, kadere razı olmak falan gibi alakası, yani bununla da alakası vardır ama esas asıl olan o ustalık kıvamı içerisinde bir tür böyle çırakla ilgili bir hüküm vermektir.
Sonuçta.
Bak bu hüküm eğer usta bunu gönlü mutmain olarak verebiliyorsa biiznillahü teala Cenab-ı Hakk'ın da müsaade edeceği bir hüküm haline gelir. Şimdi mesela anlatırlar işte filanca teyzemiz varmış, böyle mezro falan kullanmazmış yani metre. Şöyle bir bakarmış, şöyle bir bakarmış kadına, böyle terzi öyle bir çıkartır ki böyle hiç şey kullanmaz.
Terzi mi?
Yani cart diye keser, yerine göre efendim böyle eliyle sadece bazı ölçüler alır filan. Şimdi bu usta yani bunun,
Yani insan sarrafı muanada. Şeyi anlıyor, ölçüleri hemen anlıyor.
yani evet o bakışta anlıyor, gözünde var yani bir metre nasıl oluyorsa o.
Evet.
Şimdi dolayısıyla bunun hani ustayı sen ölçemiyorsun ki çırağına nasıl bir bu anlamda yön veriyor veya nasıl bir şeyi aktarıyor sadırdan sadıra, onu da çok bilemiyoruz ama ben şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Aslında ustalık dediğimiz hadise sadece teknik belli şeylerin öğretilmesi değil, onunla ilgili bir nasibin sadırdan sadıra intikali meselesi.
Yani o zaman iş biraz daha ne derler? Sadece zahiren bir mesleğin birisine aynı şekilde aktarılmasından ziyade birçok belki farklı boyutları da olan büyük bir nasip elden ele, dilden dile, gönülden gönüle geziyor.
Evet, şimdi bunu temsil eden usta da azaldı.
Buna talip olan çırak zaten hiç yok neredeyse.
Evet. Çünkü
Yani çünkü her şey, yani ben bu birlerin sıfırların dünyasında, bu sanal dünyada zaten bunları öğrenirim, vakıf olurum. Bununla ilgili efendim bir önüme yol açılır diye bakıyor.
bu şey gibi yani mesela diyelim ki gencin biri geldi. Birisine yazılarını gösterdi. Beğenmedi. Dedi ki ben sizden daha iyi yazarım. İstediği gibi yazdı yazdı. Beğenildim beğenilmedi ama artık zaten alan geniş olduğu için herkesin bir alıcısı var. O da ben de yazar oldum deyip, büyük oldum deyip çok rahat arz endam edebilir.
Evet, evet. Çok böyle örnek de var Süleyman'cığım.
Evet, ya da ticaret, babasına kızar, ötekisine kızar, sizden daha iyi yaparım der. Yapar, 3-5 sene zahiren çok güzel görünür, ilerlediğini gösterebilir. Ve herkes de şey diyebilir, başardı diyebilir ama bazen 10 sene sonra büyük bir batışa girebiliyor. Bazen 20 sene sonra daha büyük bir hengamenin içinde kalabiliyor. Yani artık dediğiniz gibi herkes için çok ön açık.
Evet.
Yani böyle bizim anladığımız manada usta çırak ilişkisinin o geleneksel modda 10 sene 20 sene beraberlerde sonrasında da ona bir hal geçiyor da ona bir el veriyor şeklinde ustalık çıraklık azaldı.
Burada sıkıntı, en büyük sıkıntı ne biliyor musun? Yani o ustalıkla erilen hal artık cazip bir hal olmaktan çıktı. Yani o işte efendim bak ne kadar güzel işte yerinde oturuşu, kalkışı, efendim böyle bir, yani insanlar onu cazip görmüyorlar ki onunla ilgili bir terbiye sürecine hazır olsunlar. Yani bu hakikaten insanlığın bitişi gibi bir şeydir Süleyman.
Bu da üzücü. Yani işin duayenleri çok da bizi enterese etmiyor o zaman.
Evet, yani hayır, duayen diye gördüğün insanlar bu manada sadrından sadra aktaracak ve dolayısıyla doğrunun, iyiliğin, güzelliğin adresi olacak insanlar olmaktan çıktı. Tam tersi aksi kampın, yani kötülüğün, işte efendim çirkinliğin ya da ne bileyim gösterişin, şaşanın adresleri haline geldiler. Buralar revaç buldu, buralar rağbet buldu. Buralardaki efendim şeye bakıyor herkes. Ama ben sana bir şey daha söyleyeyim. Buralara talip olanlar da şunu bilsinler. Ustalığın kuralı değişmez. Sen de yine onun sadrından alacaksın. Ama bu sefer o karanlığı ne kadar işletebildiğine bakacaklar. Herkese vermiyorlar onu da yani.
Bu şuna benziyor mu? Bir ara bu Özgür Kız diye biri vardı. İsmi önemli değil ama ona işte Neşet Ertaş'ı falan sormuşlardı. Neşet Ertaş mı o kim tanımıyorum demişti.
Evet.
Yani sözde o Türkiye'nin sanatçısı olacak. Yeni nesil bir sanatçı ama <laughs> Neşet Ertaş'ı falan hiç duymamış ve çünkü duyma gerektiği duymuyor.
Evet.
Çünkü onun olmadığı bir alemde zaten öteki de meşhur oldu ve onun kitlesi de zaten ona hayran.
Evet, evet.
Ve doğal olarak hiçbir ustaya temenna etmeden, hiçbir ustayın ne bittiğini ne döndüğünü bilmeden çok rahat oldu ve bunu da bir fazilet olarak da sunabiliyor.
Bunlar hep taşeron olarak kalacak tipler. Ben sana söyleyeyim. Yani onlar şeyde bile eğer kendi o mecrasında temsil ettiği şu anki efendim denaat seviyesinde bir ne diyelim yüceliş yaşamak istiyorsa, öne çıkmak istiyorsa, öncü olmak istiyorsa o da birilerinin sultası altına girme mecburiyetinde olacak. Bu noktalar hiç değişmeyen bir şey. Yani şunu tekrar edelim. Başında dedik ya, tarihin başlangıcından bu yana değişmeyecek bir ilke olarak ben bunu sorguluyorum demiştim geçen hafta.
Evet.
Yani bir usta çırak ilişkisi kaldı mı acaba diye. Usta çırak ilişkisi hiç bitmez. Bunda hiç şeyimiz yok. Ama usta olarak gözüken insanların temsil ettikleri hakikatler maalesef değil.
Öykünülecek gibi değil mi?
Yani hem temsiliyet bu anlamda hasar almış durumda hem de o hakikatlerle ilgili ciddi bir temsil sorunu var.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yani usta usta değil, çırak da o ağızdan o yüzden çıkmıyor yani.
Hmm. Yani mesela ilkokula başladık. Hocamızı gördük. Dedi, içimizden şu geçebilir ya, ben de böyle bir öğretmen olacağım. Hayalimiz o olabilir. Ya yıllarca 20 sene uğraşırsınız, en sonunda onun gibi bir öğretmen olursunuz. Bu bir yani ustaya öykünmektir esasında. Yani hoca, evet,
Öyle açılır yol ama hiçbir zaman onun gibi olamazsın. Kendin olursun.
kendin olursun ama o da önemli.
Evet. İşte onu aşmak mühim asıl olan.
Tamam, yani zaten biz ustalara öykündüğümüz zaman esasında kendi hakikatimize doğru yürümüş oluyoruz. Yani ki hiç kimse orada kalmıyor esasında.
Evet, evet. Tabii tabii.
Ha,
Taklit aslında bir yerden sonra tahkike dönüyor.
evet ama onun yani ustaların da insandaki hani dokunuşu, katkısı da azımsanmayacak kadar çok oluyor.
İşte ben onu diyorum Süleyman'cığım. Şimdi senin 20 senede alacağın mesafeyi ustanın bir böyle bazen ikazı, bir böyle yönlendirmesi, bir hani böyle sıradan bir laf gibi gözüken bir uyarısı sana çok mesafe kazandırabilir. Burada işte zaman kazanmak, Amerika'yı yeniden keşfetmemek gerekiyor.
O zaman akıllıca olan ustaları çok tutup hepsinden azami istifade edip kendi ustalığımıza doğru da yürümek pratikte.
Şimdi orası da bir ayrı tartışma konusu.
Nasıl?
Niye? Çünkü her çiçekten bal almak güzel ama bir yerde mütevakkıf olmak, sabit kadem olmak, evet.
Hmm. Nabit mi? Sabit olan Hmm.
Men sebete nebete. Sabit olan nebat verir, çiçek verir, yeşerir.
Hmm.
Yani kökü bir oraya alıyorsun, bir oraya alıyorsun, bir buraya alıyorsun.
Yerini sevmeyen çiçekler olur.
Evet, evet, evet.
Hani nereye koysanız ya solar ya bir şey yapar ama bir yerini sevince de iyice neşvünema bulur.
Evet, evet. Evet, evet.
Onu kimse ellemez oradan.
Evet, evet.
Hmm. Yani o zaman benim teorideki bu şeyin formülasyonum her zaman uymayabilir. Yani çok usta ve çok kazanç ve çok daha hızlıca ustalık mümkün olabilir.
Şimdi zaten olabilir. Bazı meşrepler için olabilir. Mesela Şah-ı Nakşibend Hazretleri 3 ay oraya gitmiş, 3 ay başka üstada gitmiş. Bir üstad demiş ki oğlum ben sana demiş vereceğim demiş. Bütün müktesebatımı verdim. Göğüslerimde sana verecek sütüm kalmadı artık demiş.
Dolayısıyla sen buradan ayrıl diyor. Yani şimdi hakikaten her insanın ustasıyla yaşadığı bir böyle nasip rızık ilişkisi var.
Manen doydu yani o.
Maddi rızık gibi manevi rızık da taksim edilmiş yani. Sonuçta o taksim edilen rızkı aldın, sonrasında başka bir yere sefere niyet edeceksin. Asıl olan sefere niyet etmektir, ustaya değil.
Peki ustalar açısından durum böyle ama çıraklar açısından sonuçta insanın her yaşta bir açıdan çıraklığı da devam edebilir.
Evet.
Yani şöyle, insan mesela 60'ına geldiği zaman 80 yaşındaki birisine göre yine çırak kalır.
Tabii tabii. Ve fevka kullu zi ilmin alim. Her bilenin üstünde bir bilen vardır yani.
Ustalar o zaman hiç ustalığını bırakmazlar. Yani ustalıktan feragat ya da ustalıktan emeklilik yok mu?
Yani hakiki ustalık zaten sürekli öğrenci kalmayı bilmektir Süleyman.
Yani X şahıs hayal edelim. 60 yaşına geldi. Olgun, bayağı bizim için diyelim ki kemal sahibi birisi. Yani öğretmenimiz olabilir, mahalledeki bir şeyimiz, komşumuz olabilir. O da kendisinden büyükten hep bir şeyler öğrenecek.
Öğrenecek.
Bu öğrenme süreci bitmiyor o zaman.
Bitmeyecek. Onun kendisiyle ilgili ustalığa karar verişi aşağı bakarak olacak. Çıraklıkta devam etmesi gerektiğine de yukarı bakarak karar verecek. İnsan sürekli aşağı bakarsa yukarıyla irtibatını koparır. Yukarıda bakarsa sürekli aşağıyla irtibatını koparır. Asıl olan şu an Mevlana'nın şeyi vardır ya, oradan alıyor buradan veriyor.
Sağ el yukarı.
Evet, ben onu şöyle düşünüyorum. Yani biz hep yukarıda birisinin eline tutanarak yukarı çıkmalıyız. Ama birisini de aşağıdan muhakkak taşımalıyız.
Peki insan hiç kimseyi usta görmezse belli bir kıvamda artık kendisini de iyice hani büyüklenme anlamında değil ama yani kimseden zevk almaz olur, kimseden huzur almaz olur, kimseden telkin almaz olur. Ne bileyim bir kendini kapatır ve böyle çok cins
Bir sıkıntı yok. Olabilir böyle bir şey. Onu kendi haline bırakırlar ama. Kendi kendine, kendi çapında kalır o.
kendi halinde kalır.
İnsanın çapı da çok küçüktür Süleyman. Bir büyük geleneğe yaslanmak kadar bu hayatta büyük bir şans yoktur. Düşünebiliyor musun? Bir büyük geleneğin parçası oluyorsun. Hatta Allah nasip ediyor, fırsat veriyor. Sen o parçanın bir şeyi oluyorsun yani. Böyle birilerini bir nesli diğerine bağlayan bir bağlantı oluyorsun. Muhteşem bir nasiptir bu yani.
O zaman çırak kalmak biraz tevazuyla da ilgili. Yani hep öğreneceğimiz bir şeyin olduğuna dair bir şey hali yani.
Evet.
Allah'ım ilmimi arttır hali.
Tabii tabii aynen. Zaten insan bu noktada ne kadar çok mütebahir olursa, yani deniz aşar, böyle gayet güzel noktalara gelirse aslında o kadar da zayıf ve yetersiz olduğunu fark eder. وَمَا اُوتِيتُمْ مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا. وَمَا اُوتِيتُمْ, bak Arapça kaidelere göre verilmedi, bitti.
Size verilmedi.
Minel ilmi, bak min orada yine bir şey.
İlimden hiçbir şey verilmedi.
İlimden bak, ilimden, ilim değil bak.
Evet. Minel ilm.
İlimden hiçbir şey verilmedi. İlla galila, çok az bir şey hariç size ilimden hiçbir şey verilmedi. Şimdi bu noktadan baktığın zaman Rabbimizin ilmi lenefidel bahru kable en tenfede kelimatu rabbi. Denizler tükenirdi diyor Rabbimizin kelimeleri tükenmeden.
Bir de herkes benim çırağım olsun diyen ustalar da olabilir. Yani bir şekilde.
O da nasip işidir.
Hmm.
Usta da nasip işidir, çırak da nasip işidir. Su diyor nasıl susuz arar Mevlana Hazretleri. Susuz nasıl su arar? Su da susuz arar diyor.
Hmm. Şöyle bir hadise hatırlıyorum. İşte 10 sene önceydi. Ben bir gençle konuşuyorum Üsküdar'da. Hasbihal ediyorum. Çok da bir şey anlatmadım. O kendini anlattı. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum falan. O gün de hani az konuştum. Hiçbir şey söylemedim. Yol ya da yönünü de göstermedim. Arka tarafta bir hoca vardı. Başka bir hoca. Beni az çok tanıyor ama demek ki o zaman hatırlamadı. Ben o buluşma biterken dedim ki ben aşağı ineceğim. Balık yiyoruz çocukla. Hani elimi yıkayacağım. Hem şeyi öderim. Sen de bitir gel o zaman. Hani süreci hızlandıralım. Ben giderken dışarıda buluştuk çocukla. Çocuk bana şunu dedi. Süleyman abi ne oldu biliyor musun dedi. Evet dedi, ne oldu? Sen gidince dedi arkamdaki dedi hanımefendi bana şöyle dokundu dedi. Genç kardeşim sana tek tavsiyem var. Kendi yolunu kendin çiz demiş buna. Bu da demiş ki bu çocuk akıllı bir çocuk. Boğaziçi'de okuyacaktı o zaman. Demiş ki abla demiş. Abla dedi de o zaman profesör yani ben biliyorum ya. O bilmiyor tabii. Abla demiş anlamadım demiş. Niye kastediyorsunuz? Ya benim sana tek tavsiyem kendi yolunu kendin çiz demiş buna. Sonrasında da en son tam peki demiş. Tam giderken de demiş ki bu da benim kartım. <laughs> Yani bu da benim kartım. Hani bir ihtiyacın olsa da beni ararsın. Şimdi
Kendi yolunu kendi çizenler cemiyetinin başkanı olarak.
ya o kadar bir çelişiktik. O zaman işte tam bir trajedi yani.
<laughs> Ya şimdi şey nasıl bir şey? Süleyman'cığım şimdi mesela diyorlar ya bazıları Kur'an bize yeter diyorlar mesela. Kur'an bize yeter diyenler 30 ciltlik Kur'an tefsiri yazıyorlar yani.
Ya da bir sürü kitabı var.
<laughs> Yani evet.
Evet. İşte o gün şöyle şeyi anladım. Çünkü Türkiye'nin o dönemin sosyolojik olarak bir sürü kırılması var. Sosyal hayatta bir sürü şey yaşanıyor. Hoca şöyle düşünüyor. Ben çocuğu diyelim ki nereye çekeceksem, nereye yönlendireceksem anam anam benim çekeceğim ya da yönlendireceğim yere gitmemeli. Kaldı ki hiçbir şey yok. Çocuk muhabbet ediyoruz yani. Hiç böyle demek ki kulak misafiri oluyor kendince çocuğun bana hani hayatıyla ilgili diyelim ki bazı şeyleri paylaştığını hissedince ona diyor ki yani hiç usta tutma diyor aslında.
Evet evet.
Hiç kimsenin şeyine gitme diyor.
Ustalık yapıyor ama bunu yaparken.
Yapıyor ve en sonunda da yine dayanamıyor. Kartı da veriyor. Diyor ki hani yine de bir usta tutacaksan o da ben olabilirim.
Tabii tabii. Beni tutuyor.
Çünkü ben hani tırnak içinde şekil olarak da muhtemelen tanıdığı olarak da yani bu adamın şeyine gitme. Yani nereye çağıracak seni? Ben çünkü neye çağırırım? O dönem mesnevi sohbetleri var, ona çağırırım.
Allah'a çağırsın, kıbleye çağırırsın, peygambere çağırırsın.
Evet, aynen manevi bir sohbetimizi oraya çağırsın, camiye çağırırsın, sefer olur Anadolu'ya beraber gideriz dersin. Ondan hoşlanmıyor. Diyor ki ama benim ustalığıma tabi olabilirsin, kartını da veriyor.
Evet, evet.
İşte bugün biraz da halimiz de bu. Aslında herkes birbirine şunu söylüyor. Kendi yolunu kendin çiz diyor ama Kimse esasında kendi yolunu da kendi de çizmiş olmuyor. Çünkü herkes birilerinin peşi.
Ya kendi yolunu kendini çiz diyen de aslında bir ustalık yapmış oluyor yani.
<laughs> Aynen. Böyle çiz diyor.
Evet, evet.
Benim gibi çiz diyor.
Evet, benim gibi çiz.
Ben de şöyle şöyle çizdim diyor ve yine aslında orada da bir şey var.
Evet, evet. Tabii. Aynı süreç işliyor yani.
Aynı süreç işliyor.
Değişmeyecek yani. Evet.
Pekala, o zaman niyet edelim, iyi ustalar olalım. Yani bu hayırda ve iyilikte öncü olmakta hani bizi takva sahiplerine imam kılıyor ya Cenab-ı Allah.
Allah'a şöyle niyet edelim Süleyman.
Evet.
Ustalıkta, çıraklıkta hep ikincildir bana göre. Cenab-ı Hak bizi bir mananın sahibi yapsın. Cenab-ı Hak gönlümüzde bir önce dert aşısı nasip eylesin. Kendisine giden yolda potansiyelimizi, bizden muradın ne olduğunu bulma çabasını bize ilham eylesin. Biz o yolda gayret ederken refikler ve refikalar bize lütfeylesin.
Aynalar yani hep söylüyoruz.
Evet, aynalar.
Zaten mümin de aynasıdır.
Evet, velisidir, veliler.
Yani velisidir. Birbirimize ayna oluruz.
Evet.
Birbirimize velisi oluruz.
Evet. Ve asıl olan da onda, ona giden yolda bu noktada bu menzilleri aşabilmektir yani.
O daha kolay.
Allah hepimize lütfeylesin.
İnşallah. O zaman böylelikle nokta koyalım.
Hay hay.
Sonuçta bu söz çok da uzayacak gibi ama maksat hasıl oldu diye ümit ediyorum inşallah.
Peki.
Teşekkür ederiz. Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun efendim.
Kıymetli izleyicilerimiz, değerli dinleyicilerimiz, bir Kardeşiz programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün kıymetli hocam Mehmet Lütfi Arslan ile usta çırak ilişkisinin değişen boyutlarına dair bir hasbihal gerçekleştirdik. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar, muhabbetle, hürmetle.